Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İyi pizza <clears throat> güzel pizzanın 44. gününden devam ediyoruz falan filan. Burada konuşacaklar arkadaşlar. Haber yokmuş gördüğünüz üzere. Pekala. Bakın bu bizim de P kartımız. Çok edici bir berimiz falan filan. Pizzamın yarısında mantarlı, diğer yarısı soğanlı olsun istiyorum. Mantarlı ve soğanlı bir pizza. Çok özenle koyuyorum bunları. Yarısı mantarlı, soğanlı. Soğan da severim, mantarı da severim. Ama mantarı bir tık daha fazla severim. Tabii ki de et olmazsa olmazımız. Arkadaşlar, bu önceki videolarda da bahsetmiştim. Bunu yükselttiğimizde, yani mavi yaptığımızda aşağı doğru iniyor. Ama eğer yükseltmezsek ve en sonda yani burada kalırsa aşağı doğru inmiyor. Neredeyse mükemmel. Harika. Aman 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 güzeli 3 mantarlı pizza, yarısından kes onları. Yarıdan kesilmiş 3 mantarlı pizza. Şimdi bu benim başımın belası adam. Herkes neden 3 mantarlı pizza ister ki? Şöyle. Tam belki bir aile toplantısı olacaktır ve herkes mantarı seviyordur. Belki o zaman olur ama şöyle bir şey de var. Herkes eti de sever. Tabi ailenizde bir toplantı yapacaksanız ve vejetaryen birisi varsa tabii ki de olmaz. Aslında bunu bitirdim ki bunu göndereyim ben. Zamandan tasarruf. Yarıdan dilimle, yarıdan dilimle. Bunu unutmamak için kendime söylüyorum. Yarıdan. Hadi bakalım. %80 değil de %70'lerdeyken sipariş vermiş olacağız. Evet. Dediğim gibi. Al. Bu pizzayı insanlara tavsiye edebilirim. Et kardeşim.
Evet. Sucuklu pizza. Sucuksuz ama. İki kere fırına. Çok saçma bir şey dedi. Peynirli pizza istiyorum deseydin çok daha mantıklı olurdu. Sucuklu pizza ama sucuksuz ama. İlk kez fırından geçir. Tabii ki de kardeşim geçiririm. Evet. Arkadaşlar bu arada size sorayım. Nasıl geçiyor? Canınız çok mu sıkılıyor evde diyor. Benim çok sıkılıyor şahsen. O yüzden size bol bol video atmaya çalışıyorum. <clears throat> İlk kere fırına demiş, kesme dememiş, bir şey dememiş. Ben bu fırın şeyini alacağım. Çünkü yani bazen ne istedikleri anlaşılmıyor. Ortalama bir insan için ortalama bir pizza sanırım. Bazı kusuru varmış bak. Ne kusuru vardı? Yarı sucuklu ve biber dolmalı. Mantar diğer tarafta ve dolmalı. Tarafa dolmalı. Ha. Hayır, ben yanlış anlamış olabilirim şu anda. Şimdi mantar bir yarı tarafta var. Ama daha çok mantar koyamam. Sucuklu ve biber dolmalı. Mantar da diğer tarafa dolmalı. Ha, sucuk ve biber istiyor buraya da. Bence güzel bir seçim ama biber sevmem. Ben de insanların şeylerini kendi zevkime göre eleştirmeyi çok seviyorum. Hadi bakalım. Ben anlayasıya kadar artık yani neler olduysa artık. MyPad'imize bakalım. Hikaye, yeni hikayemiz gelmemiş. 210 liramız var. Zenginim. Hayırdan dilimle falan dememiş değil mi? Dememiş, tamam. Okey, hadi. Teyzeye %50'nin altına Pi'nin karekökünü al, Kürsat'a at. Pisagor'un gücünün adına matematiksel bir neredeyse. Peynir ve kepek getir bebek, sıfır dilim. Sadece peynir ve kepek mi istiyorsunuz? Değişik bir şeymiş. Keşke ne diye sorsaydım. Belki sos da istiyordum. Hem zaten şey dedilerdi ya. İstemedikçe koy sosu diyordu. O zaman hayır hayır hayır. İlk kere fırından geçir demedi değil mi? Evet demedi, kapkara oldu. Şuraya getir sos. Aa, nereye gitti lan? Aa, artık oraya götüremiyoruz. Ve sıfır dilimi de açtık. Bence biz kesinlikle bundan geri para iadesi alacağız. Aa, sevdi sıfır dilim demesine rağmen. Kepekli ve her şeyli. Et hariç 4 kere yarısından kes.
Ne? Tabii. Artık taktik haline dönüştü. Bir pizza içinde soslu, peynirli, mantarlı, zeytinli. Zaten bundan sonrasını tahmin edebiliyorum. Ama şu 4 kere ortadan kes şeyini anlamadım bir tek. Nasıl yani 4 kere ortadan kesersen? Saçma olmaz mı ya? 4 kere 4 dilime ayır ne ya? Ben öyle bir şey anladım çünkü dediğinden. En üstte ananasları koymayı çok seviyorum. Evet, fesleğenimiz. Fesleğensiz falan dediysen şimdiden kusura bakma ablacığım. Şu da pastırma, o da et. Ne demiş? Lahana fesleğeni 8 dilime böl demiş. Ablacığım maalesef hemen bu ablayım zaten günün son müşterilerinden biri, onu mutlu etmemiz lazım. 8 dilime. Evet. Ablacığım umarım seni mutlu edeceğim. Aa, gerçekten de mutlu ettim kendisini. İnsanlar fesleğenin gücünün farkında değil. Bir fesleğen lütfen. Fesleğenli pizza işte. Fesleğenin gücünün farkında falan değil. Bu kasabanın insanları çok seviyor böyle sohbet açmayı. Mesela pizzam şöyle şu, yani bilmece ya. Kendileri zaten bir bilmece. Şu anda oyunun karakteri olsaydım düşüneceğim tek şey şuydu. Keşke başka bir yerden mi açsaydım? Yani başka bir yerde mi açsaydım dükkanımı diye düşünüyorlardı bence. Bu arada 8 dakika olmuş videomuz. Şuradan bir görev tamamlayalım. Şu yeni malzeme o kadar çok duydum ki merakımdan patlayacağım. Ay, bunu açtım. Maalesef güle güle. Acaba onu verseydim kabul eder miydi? Tüh, keşke deneseydim. Evet, altın şeyde bulunan patlıcanlarımızdan teker teker özenle koyuyoruz. Evet, buyurun. Buyurunuz hanımefendi. Hanımefendi diyorum. <laughs> Erkek kendisi. Hadi bakalım.
Sıfır dilim falan filan dememiştir değil mi? Hadi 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 hadi. Bu pizza senin kadar güzel. Teşekkür ederim. Pizza kötüyse bunu bir iltifat olarak algılayamayacağım. Reklam. Evet arkadaşlar. Konuşamıyorum bugün. Evet arkadaşlar. Günümüz bitmiştir. Şimdi benim hedefim olan şey şurada göstereyim. Pizza kesici. Pizzayı otomatik olarak keser diyor. Bunu istiyorum. Ve bak şuradan araçlara girelim. Mesela fırçamızı bir açalım değil mi? Evet. O zaman ne diyoruz? Pembe bir like atmayı unutmayın istiyorum. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve şu şekilde bir zil olacak. Ben pek güzel çizemedim ama zil olacak. Zilleri açarsanız bütün bildirimlerimizi alacaksınız arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Teşekkür ediyorum ve hoşçakalın.